Selam Queen'im. Bugün Toca Life diye bir oyun varmış ve ben bu oyunu oynayacağım. Tabii ki sizin Queen'leriniz. Bu oyunu tabii ki de oynarım. Bu arada kendime Toca Life Queen gibi. Çünkü hem ismim Queen hem de evet. Çok saçmalık, bunu biliyorum. Yükleniyor. Şimdi böyle bir oyun var da. Ben ne yapacağım? Bunu e, şu reklamda falan görmüştüm, neyse. Bu ne, buraya basınca ne oluyor? Bu arada arkadaşlar e, benim videomda e, yani benim kanalda bir Toca Life videosu var. Onu kardeşim çekip atmış. Evet, kesinlikle çok zeki. Ultra fışkırıyor. Şimdi bu ne? Şuna basacağım. Ha, bastım. Hadi açıl. Sıkılıyorum. Aa! Çok tatlı ama bu olacak. Şimdi şunu yapalım. Bu ne? Bu olsun. Bu. Tamam tamam hadi bu. Tamam bu. Tamam bu güzel. Saç seçelim.
Annem buluyorum ben şimdi.
Şimdi şuradan şu kız saçları galiba. Şurada erkek saçları. Erkek saçları çok güzel. Kardeşim şu, şu saçı yapmıştı. Ben şu saçı yapacağım kız olarak. Ben bunu yapacağım. Evet. Tamam şimdi. Tamam evet. Bence çok abartmıyorum. Neyse. Ee, kaşına gözüne <laughs> kurban. Evet. Bizim burnumuzun rengi niye tenimizle aynı olmuyor? Bu. Tamam bu bu. Şimdi cümem. Böyle bir şey olsun. Böyle bir şey olsun. Yeter ya, artık şaka yapmayacağım. Böyle olsun. Tamam hadi böyle olsun. Ay çok çirkin oldu. Tövbe estağfurullah. Tam boyu.
Tamam, bir de bu karakteri yapacağım. Bu arada sadece e, bir karakter yapacağız. İki karakter yapacağız yani, bir kız bir erkek. Erkek tabii şöyle olsun. Hemen ten rengi gene aynı. Da çok soğuk oldu lan, tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Buldum. Bu. Bu. Tamam hadi bu olsun. Saç rengi. Oh my god. Sarı olsun. Gözleri. Kaşına gözüne <laughs> kurban. Ay sesim çok kötü çıktı. Estağfurullah. Estağfurullah. Şşş. Bebek. Evet. Tamam hadi bu olsun. Böyle çok kısa gibi olmadı. Neyse bir kıyafet takalım, belki değişir. Bu. Oh my god. Çok güzel oldu. Oh my god. Şş. Ay bir dakika, ben bunu niye giydirmedim kızıma? Tamam, ben bunu giydireceğim kızıma. Bir. Bu arada bu kız şey mi bilmiyorum. Çok kötü şeyler var erkek için. Hadi bu olsun. Er erkeği hiç sevmedim. Ne şu kıyafetler de var senin de. Aynen bu güzel oldu. Şimdi bir de bir de erkek yapalım. Şimdi bunlar bir grup, tamam mı? Yani bunlar sevgililer, tamam mı? Sonra sonra bir tane daha kız bulacağım. Ee, şey. Ay. O Onunla da bu sevgili olacak. Evet, çok güzel. Kaşına gözüne. Ben niye bu şarkıyı söylüyorum acaba? Dilime dolanmış herhalde. <laughs> Neyse. Tamam hadi bu olsun.
Aa, bir dakika, ben buna bir şey eklemeyi unuttum. Bence şunla, şunla, ay, şunla şu sevgili olsun. Şunla da bir kız sevgili olsun. İşte ben nereden bileyim. Şimdi ee, şuradan bir çilekleyelim. Okey. Çok güzel. Böyle bence çok güzel oldu. Şaka yapıyorum. Hadi. Şöyle bakıyorum. Ya çok kötü şeyler var. Yani kız için çok güzel şeyler var da erkek için çok kötü şeyler var. Bence bu çok güzel oldu bu arada. Tamam bu. Şimdi bir çıkaralım. Evet, çok güzel oldu. Şimdi Cime. Benim böyle bir yere ışınladı. Tamam. Gel. Şimdi şunu şu sevgili okey. Şununla da hangi kız sevgili olsun? Bu. Ay bu bu. Bir dakika, hayır. Bu çok güzel. <laughs> Tamam bu. Şaka yapıyorum. Şimdi bütün kızlar çok çirkin ki. Yüz siması güzel bir kız olsa. Tamam mesela şunu yapalım. Sonra bir kuaföre gidelim. Tabii kuaför varsa. Yoksa ama kuaför vardı çünkü ben böyle e, bir videolar izledim. Daha fazla öğrenmek için. Ah, aa, ben buraya ev yapabiliyorum. Diğerki videoda ev yapacağım ama bu videoya beş like gelirse ev yapacağım. Sonra hikaye yapmayı düşünüyorum. Tabi severseniz. Şu an bu videoya beş like gelirse veya on ev yapıyorum. Evet. Çok büyük bir kriz. <laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi bakacağım kafama. Şu mu? Şu mu? Aa, şu galiba. Yok bu bu. Bu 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 bu. Ah buldum.
O zaman şuysa şuna giriyoruz. Şaka. Evet, hızlı hızlı yapacağım şimdi Jimmy. Şu kızın da saçını yapacağım tek. Evet. Şimdi karakterlerimiz gelsin. Sen gel aşko. Sen gel aşko. Sonra um, bir dakika. Ya bizim karakterler burada mı? Sonra sen gel, sen gel. Şimdi senin saçını yapacağız, kalk. Bence bu güzel ama daha fazla güzel saç vardır diye azıcık daha bakacağım. Yok daha fazla güzel saç, o yüzden şuna yapacağım. Şimdi senin de saçını değiştirmeyi planlıyorum. Neyse oldu, bay bay queenlerim.